Merhaba arkadaşlar, saat yedi buçuk. Ben dükkana bugün erken geldim. Bizim elemanlar yine yok ortada. Bunlara bugün iyi bir ders vermem lazım. İşlerine geçeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videomun devamında gelecek.
Allah patron gelmemiş.
Oğlum uyuyamadım ben. Ne bileyim ayağım da bu. Ağrıyor, ağrıyor ya.
Saat sekize geldi.
Ayağım ağrıyor oğlum. Saat kaç?
Sekize geldi.
E niye gelmedi bu? Arasana bir. Neredeymiş bu? Demek ki bu an iş yok.
Gruba yazdın mı?
Yaz lan gruba. İnşallah bu an iş yok. Ya. Yaz.
Oğlum yok ya. Hiçbir şey yapmadım.
Ben işte oraya girdim.
Hiç yok.
İşe gitmez de bu an. Demek geçmemiş. Ha geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam. Nasılsınız gençler?
İyi Allah şükür. Sen ne yapıyorsun?
Evet, uykuya kalmış. Ben de bugün geç geldim.
Bize dedik bu an iş mi yok dedik ya.
Yok iş var ya, iş her zaman işimiz var bizim. İş olmadığı gün yok ki. Ne yaptınız?
Dedik bugün bugün geç geldin dedim. Hayret bu erkenden gelirdi yedi gibi dedim. Saat yedi buçuk olmuş. Sen dükkanda yoksun da.
Aynen yatmış. Dün yoruldum. Alarm da kurmayı unutmuşum.
Ha,
Yattım. İşte meşazda uyandım kalktım geldim.
iyi yapmışsın abi. İyi.
E, dün ne yaptınız?
Vallahi dün eve gittim.
Ev sormuyorum. İşte ne yaptınız?
Ha.
İş bitti abi.
İş bitti. O ay dediğimiz yere senin en son attığın konuma gittik biz.
Hı.
İşi yaptık. Kapıları falan çekildi. Klozetler takıldı. Ondan sonra musluk başları falan takıldı.
Başka?
Ondan sonra o teyzenin biri de şey istedi.
Her şey tamam mı?
Çamaşır vanası istedi o da.
Hı.
Onu takıldı. O da sana yazdırdım zaten abi çamaşır istiyor dedim. Sen de tamam tak dedin. Onu ayrıca hesaplandırır dedim. Ben de tamam dedim.
Bitti yani ama komple.
He bitti.
Bitti. Dün ben gittim oraya baktım. Bekçi ben aradı. Deli güneş.
Ha.
Dedi ki senin gönderdiğin elemanlar dedi. Evin içine geçmiş dedi. Nasıl dedim? Abi gel gör dedi. Bir bak dedi. Bana hak vereceksin dedi. Gittim kapıyı açtım. Her şey yerinde. Çöpümüz duruyor, pislik duruyor. İşte klozetin takmışsınız, montaj yapmışsınız. Orada işte parça malzemeler duruyor. Ya biz müşteri evine bu şekilde gidiyoruz. Yaptığı zaman temizleyip süpürüp o şekilde teslim ediyoruz. Hiçbiri yapılmamış. Bir ton da malzeme orada unutmuşsunuz. Bitti ya bana.
Topla
Dün, dün sen vardın, ben vardım. Mehmet'le Mehmet vardı bir de.
Evet.
Yani biz dört kişi gittik oraya. Mehmet, Mehmet hatta yerleri süpürecekti.
Ben takımı topladım çıktım.
E, bu, bu, bu takımı topladı. Bütün her şey buna aitti takımlar.
Topladım ben takımı.
Sonra ben de baş, ben de o elektriklerin şeylerini çektim. Borularını falan. Ondan sonra kabloları çektim dedim. Furkan dedim malzemeleri topla. Ahmet dedim sen de ortalığı düzenle. Süpür dedim dışarıya at dedim. Hatta amcan dedim bir tane ele, ele de basar. Malzeme dedim topla dışarı kenara at dedim. Sonra sen aradın beni bir konum attın o yere geç dedin. Ben de dışarıda bir telefon önemli bir telefon görüşmesi geldi. Ben telefonla konuşurken Furkan da malzemeleri yükledi. En sonunda Ahmet oraları temizledi. Sonra çıktı gitti. Sonra sen direkt dediğin yere geçtik işte. Ama hiçbir malzeme yoktu ama ben Furkan malzeme toplarken içeri girdim herhangi bir malzeme yoktu.
Malzemeyi sen nasıl topladın?
Topladım abi takımı zaten. Beraber yaparız.
Takım haricinde orada kablolar vardı, borular vardı. Buatlar duruyordu. Ya biz bundan sonra para veriyoruz değil mi? Hep cebimize çıkıyor bunlar.
Yani.
Yani bunları ben bir unuttunuz işlemedim, iki unuttunuz işlemedim, üç unuttunuz işlemedim ama bu şekilde olmaz baba. Benim iş yerimde öyle şey yok. Sorumsuzluk olmaz. Herkes adam gibi işini yapacak. Herkes adam gibi oturup yatacak. İşte iş, oturmasına oturma yapacak bu dükkanda. Ama ben gittiği zaman iş attım müşteriye yüzüm kırmızı, yani müşteri çağırıyor beni. Baba diye senin yaptığı eleman diye bu iş yapmış diye gideyim yüzüm kızarıyor.
Yani sen de o konuda haklısın. Sen de yaptığın işlere temiz olmasını ve her şekilde düzgün olmasını sen de istersin.
Bunun en büyük hata yapan sensin burada.
Ne benim?
Burada ben seni usta başı olarak aldım değil mi işe?
Evet.
Yaklaşık yanında iki yıl çalışıyorsun.
Evet.
Değil mi? İki yıl içinde ben şimdiye kadar sana bir fırsat attım mı? Atmadım.
Atmadım.
Size patronluk yaptım mı?
Yapmadım.
Yapmadım. Niye benim dediğimin dışına çıkıyor peki inşaatta? Niye işi takip etmiyorsun?
Abi işleri takip ediyorum etmesine de. Adamlar şey gelirse adamlara ben bunu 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 yapın diyorum. Adamlar
Yaptıracaksın, başına gerekirse bekleyeceksin, o malzemeyi toplayıp yerine koyacak. Ben sana o yüzden para diyorum. Suat. Kara kaşla kara gözle merak değil mi?
o ara Mehmet'le Ahmet'e mesaj at buraya gelsinler.
Onlar şu an başka yerdeler. Sabah beni aradılar, onlar gelmesi lazım, uzun sürer. Mehmet Ahmet'i boş ver. Usta başı sensin, ben ilk başta sana bağırırım.
Sen malzeme mi eksik kalmış şeyde evde?
En küçük de, en küçüğü de sensin. En küçük sen olduğu için yani daha senin işi yeni yeni öğreniyorsun. İki aylık elemansın. Ama malzemeyi unutmayacaksın. Unuttuğun olursa bir iki sene görmem. Ama sen komple malzeme bırakmışsın, takımdan alıp çıkmışsın. Bir de biz oraya gitmek için bir daha araba göndereceğim. Bir eleman daha göndereceğim. Yine yakıt yakacak. Yine müşterilerine malzeme alıp geleceğiz. Bu da zaman kaybıdır.
Bak şimdi sen malzeme toplamadığın zaman bu adam bana fırça atıyor. O zaman ne olması lazım? Senin işin düzgün yapman.
Yani adam akıllı çalışsanız baba çalışın.
Görmeden
Bura dingon akıllı değil. Tamam mı? Çalışın çalışın çalışmayan aha kapı orada. Ben kimseyi zorla oturtuyorum. Kimseyi zorla çalıştırmıyorum burada. Tamam mı? Ya kendinize çeki düzen verin ya da ben sizin başınıza bir geçerim. Nefes almam. Tamam mı? İşini temiz yapın.
Bir daha bu şekilde çalışmasını görmek istemiyorum.
Duydu adam.
Ne duydun? Ben topladım takımı çıktım.
O niye o, o takımla toplanmışsın adam diyor o kadar malzeme varmış bir evin içinde diyor.
Niye bana yükleniyorsun? Diğer elemanlara niye bir şey demiyorsun?
Tamam ama takımı toplayan sensin, o sadece dışarı o etrafı süpürdü.
E, görmediklerim kalmıştır bir iki tane.
Ama işte göreceksin, adam da bana fırça atıyor burada. Ben sıkıntıya giriyorum. Adam görmüyor mu? Adam diyor, aha diyor sen işini yapmazsan diyor çıkın gidin diyor. Ben elemana gerek duymuyorum diyor.
Adam doğru söylüyor.
İşinizi düzgün yapacaksınız abi. Adam beni burada başınıza koyuyorsa işinizi düzgün yapacaksınız. İşinizi eksik etmeyeceksiniz. Bir yere gidiliyorsa düzgün ve her şey te- tam tesisatta olacak. Malzemeler arkada malzeme bırakılmayacak. Dükkanda veya çantada bir eksiklik varsa bakılacak. Bundan sorumlusu sensin. Malzeme çant çantaya toplayan sensin. O da Ahmet'le Mehmet'in daha işe gireli bir buçuk ay falan oldu. Yani sen sen bile bir senede gelemezsin. Ben iki, iki senede. Senin bunu daha önce bile, ilk önce benim, ondan sonra sen, sonra Ahmet Mehmet. Yani benden sonra sensin zaten. Senin de bilmen lazım. Senin de etrafa bakman lazım. Ne olacak şimdi adam bize böyle dedi? Yani ne olacak şimdi? Ben, ne, ne yapmamız lazım? Şimdi bu adam böyle dedi. Adam dışarıda sigara içiyor. Sabahın saat yedi buçuğunda, saat sekizde biz burada çaldığımız dövüşe bak. Yani ne güzel şuradan şöyle gidip de iş yapma yap, yapabilirdik yani. Yani şu an burada dövüş, kavga, sabah sabah uyanmışım ben buraya gelmişsin. Bir de ben, ben burada dövüş için gelmiyorum. Ben burada çalışmaya geldim.
Ben de çalışmaya geliyorum. Dövüş için mi geldim ben?
E o zaman çalışmaya geliyorsan niye o zaman takım? Bu adam bana kayıyor, ben de sana kay kaymak zorundayım. Adam bana fırça atıyorsa ben de sana fırça atarım.
Tamam, bir iki tane görmedim olabilir yani, bir daha olmaz o.
İnşallah öyle olur. Benim diyeceğim bir laf yok.
Niye, niye tartışıyorsun peki?
Abi sen bana fırça kayıyorsun.
Tamam atarım şimdi dört dörtlük yap, sen de fırsat yap. Ben kimseye zorla fırsat mıyorum.
Tamam bak işte. Şimdi suç tamam ikimizde de var, ona bir şey demiyorum. Sen bana fırça, sen, sen beni bu, bunların başını tut, tuttun değil mi?
Evet.
Ben başına duruyorum. E sen bana fırça atacaksın, ben kime fırça atacağım? Ben bu adama fırça atmak zorundayım.
Ben durduk yere mi atayım fırçasına?
Ama haklı, haklı olduğun yerde fırça atıyorsun zaten sen bana. Ama ben de bu adam malzeme toplamadığı için
Bu adam malzeme toplarken, tamam mı? Sen yanında olacaksın. Furkan bunu topladın mı? Topladım. Bunu topladın mı? Topladım. Arabaya koydun mu? Koydum. Gözüne gördün mü sen? Gördüm.
Bu. Sen ne yapıyorsun? Malzeme topla diyorsun, aşağı iniyorsun, arabada bekliyorsun.
Abi önemli bir telefon.
Oturuyor sigara içiyor abi. Malzemeyi topla diyor, içmiyor.
İçmeyecek. Benim iş yerinde iş bitmeyene kadar sigara içilmeyecek. Telefon adam akıllı konuşulmayacak.
Sen ben niye adama pişikliyorsun şimdi buradan?
Tartışmayacaksınız.
Öyle yapıyor.
Tamam. Bir daha görmeyeceğim ikinizi de.
Yapmıyor mu?
Tartıştığınızı görmeyeceğim, tamam mı? Burada biz abi kardeş olarak çalışıyoruz. Ekmek paramızı kazanıyoruz, tamam mı? Bir daha bu şekilde sizin tartıştığınızı ve inşaatta bu şekilde davrandığınızı görmeyeceğim.
Tamam abi ya. Ben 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 bu adama bir şey anlatmıyorum ya vallahi. Vallahi yeter ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Biz oturursun şöyle. Otur otur, sen şöyle otur. Ne oldu?
Bir şey yok abi.
He?
Bir şey yok.
Hemen basın kalk dışarı çıksınız.
Abi sinirimi bozdu ya.
Kim bozdu?
Furkan. O elemanlar.
Niye?
Ben bir şey demiyorum.
Dünkü inşaatta, dünkü inşaatta malzeme oturmamıştı. Tamam mı?
Nasıl oturmamış?
İşler on numara olmuştu. Bugün biraz geç geldiğiniz için size şaka yapalım dedim. Kamera da orada.
Anladım.
Arkasında. Şöyle.
Sen şaka yapıyorsun.
Evet.
Ya.
Ya ciddi mi?
<laughs> Tabii.
Ya abi var ya.
Adamın aklını aldım. Bir daha geç gelmedik. <laughs>
Ya Rabbi ya.
وقلي حتى النفطة من هاد اتفاق قيابا دامس لي حبل في التلاشقن مقينا دا قبتي.